Spor Smart ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Trendyol Süper Lig'de Fenerbahçe sezonu ikinci sırada tamamladı ve Sarı Lacivertliler yine şampiyonluk ipini göğüsleyen taraf olamadı. Kırılma anında Semih Sezerli hocamla Fenerbahçe'nin sezon içindeki gidişatını, kırılma anlarını, neleri doğru neleri yanlış yaptığını konuşacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Berke. Yolculuk diyoruz. Şimdi Galatasaray'ın yolculuğunu konuşmuştuk. Neden sonunu getiremiyor Fenerbahçe? Şimdi bir Fenerbahçe treni, lokomotifine binelim.
Mourinho'yla yola çıkıldı.
Bir yolculuk yapalım.
Yola çıkıldı Jose Mourinho ile. Beklenti yine çok yüksekti Sarı lacivertlilerde ama son üç sezondur olduğu gibi Fenerbahçe ligi yine ikinci bitirdi. Hocam sonunu getiremedi dedik K C'de. Başka sorularımız olacak yine. Bireysel performans mı, hoca performansı mı, e, neler düşük? İki tane ilk on bir, iki tane Fenerbahçe on biri almışsın burada. Sol tarafta Samsunspor maçı var. Hemen Mert Müldür, Becao, Djiku, Oosterwolde, Amrabat ki bunu sezon boyunca anlattın. Szymański, Fred. Ne anlatıyor bu on bir?
Şimdi üç tane maç aldık Fenerbahçe'de. Bunlardan bir tanesi Samsun maçı. Aslında bu Samsun maçı bir kırılma değildi ama ortalama Fenerbahçe'nin dizilişini, oyun davranışını ve konusunu anlatmak için bunu bir izleyenlere söyleyelim. Şimdi Fenerbahçe sezona dörtlü başladı. Oyunculardan bağımsız. İşte sonra Skriniar geldi oynadı, Çağlar oynadı, Yusuf Akçiçek oynadı, Oosterwolde'nin sakatlığından sonra Levent Mercan dahil oldu, Kostić geriye çekildi. Ama genel olarak bravo, Osayi sağa geldi ama genel olarak Fenerbahçe'nin dörtlü başladığı sezonda bir karışıklık vardı.
Osayi sağa geldi gitti.
Şöyle bir karışıklık. Fenerbahçe'nin kadro kalitesi iyi, derin bir kadro ama bu derin kadro sürekli değişerek oynadı. Hı. Yani aslında net olarak Fenerbahçe'nin omurgasını uzun bir süre çizemedik. Sonra Mourinho dedi ki ya ben dörtlü oynatıyorum. Merkezde Szymański, Fred ve Amrabat'ım olsun. Tamam. Tadiç de sağ kenarda iç koridordan dalsın. Dzeko ile bir eşlik ederler. Okey, buraya kadar da tamam ama şimdi Szymański ve Fred'in düşünüyorum. Mesela bir Torreira kadar bile üretemediler bu sezona baktığımızda.
Yok.
Verim anlamında belki veri veri olarak değişebilir ama verim olarak Torreira, Sara kadar takıma asist gol katkısı yapamadı.
Ki Mertens'le Sara'yla değil Torreira'yla kıyaslayınca bile diyorsun.
Bak Torreira ile Torreira ile kıyaslıyorum. Yani menşei altı olan defansif orta saha. Geldik. Şimdi Szymański ve Fred'den o görkemli, ışıntılı, ışıltılı merkezden dahil olacak, skor katkısı yapacak performansı göremedik. Amrabat burada oynadığında şunu çok iyi açıklamak lazım. Sonra üçlüye de geçeceğiz. Şimdi bir takımın üçlü başlaması Amrabat'ın o üçlü stoperden biri olmasıyla dörtlü oynadığında stoperlerin arasına girmesi arasında çok farklılık var.
Neden? Çünkü bu altı defansif ortanız stoperlerin arasına girdiğinde bir dönem bunu yaşadı Fenerbahçe. İki blok arasında büyük boşluklar olmaya başlıyordu.
Evet, doğru.
Fenerbahçe durup dururken derine doğru yaslanıyordu ve çok düşük bütçeli rakipler bile rahatlıkla Fenerbahçe'yi tehdit eder hale geliyordu. Burada bir sorun vardı. Sonra ne yaptı Mourinho? Buyurun.
Üçlüye geçti. Djiku, Çağlar, Mert üçlüsünü görüyoruz. Oğuz Aydın'ın performansı sezon ortasında zirveye çıktığı anlar oldu gerçekten. Fred Szymanski, Tadic'i merkezde kullandı. Kostić yine katkı veren, özellikle sol kenardan yaptığı ortalarla Dzeko ve En-Nesyri'yi besleyen bir kimliğe büründü. Dzeko, En-Nesyri. Şimdi burada tabii tek tek tartışılan çok fazla isim var. Ee, neler söyleyeceksin? Yani sahada taktiksel olarak neler doğruydu, neler yanlıştı?
Aslında burası olmuştu. Yani üçlü formasyon yeni şablonu Fenerbahçe'nin tuttu. Neden? Çünkü artık belirlendi. Şimdi Fenerbahçe üçlüye döndükten sonra bir Kostić, iki Oğuz ön plana çıktı. İki tane bak sana kanat bek geldi.
Evet.
Bir tanesi ligin bence en iyi ortacısı oldu. Bir tanesi de dribbling kabiliyeti yüksek, ortada yapabilen, içeriye top da fırlatabilen manevralı bir oyuncu geldi. Yani sen burada kanat oynattığın aslında kanat oyuncusu olan Oğuz'u bekleştirdin. Şimdi üçlünün faydaları Kostic'i ve Oğuz'u ön plana çıkartmaya sebep oldu. Sonra Tadic gol asist katkısı tekrardan yükseldi. Sonra Dzeko En-Nesyri arasındaki uyum arttı. Tadic, Dzeko ile En-Nesyri'ye çok iyi bağlantı oldu ve En-Nesyri, Dzeko pardon yaptığı asistlerin yüzde doksanını En-Nesyri'ye armağan etti.
En-Nesyri'ye.
İşleyen bir yapı vardı. Üçlüyü nasıl kullandı Mourinho? Onun da farklı formatları var içinde. Tek stoper, iki bekli yaptığı oldu hı hı. üçlüyü. İki stoper, bir bekli yaptığı oldu. Ya da tekrar iki stoper, bir altılı defansif orta sahalı Amrabat'ın üçlünün direkt içinde oynadığı bir e, üçlü formasyon hı hı. var. Ama bu formatlar ne yaptı mesela? Sol tarafta üçlünün solunda Yusuf Akçiçek'i ortaya çıkardı.
Doğru.
Bak Kostić geldi, Oğuz geldi, verimi arttı, değeri arttı. Yusuf Akçiçek geldi. iki bin yedi doğumlu stoperin hı hı. birden doğuşunu yaptı. Kim yaptı bunu? Mourinho yaptı.
Mourinho yaptı.
Sonra Skriniar geldi. Skriniar'la beraber de e, Fenerbahçe takımı çok faydalı işler Tabii. yaptı. Bence Mourinho bulduğu doğrudan, değerini yükselttiği oyunculardan birden tekrardan dörtlüye döndü.
Geçelim ikinci görsele. Diego Carlos hamlesi yapıldı Fenerbahçe'de. Yine tartışılan hamlelerden biri oldu tabii. E, sakatlığı sebebiyle daha sonra kadroda yer alamadı. Osayi Samuel, Carlos, Skriniar, Mert sol bekte gördük. Saint-Maximin bir ara kadro dışı kalır gibi oldu. Hoca ile bazı atışmalar oldu ama yer bulmaya başladı ki bence sezonun son bölümünde iyi işler yaptı. Szymanski, Fred, Talisca, Tadic, En-Nesyri.
Şimdi karışmaya başlıyor. Bu aslında Kayserispor maçı. Onu en sonunda konuşacağız. Fenerbahçe'de de sezonun kırılma maçıdır. Büyük, en büyük kırılmasıdır.
Şimdi Kayserispor maçına çıkarken birden üçlüden dörtlüye döndü Jose Mourinho. Ne oldu? Takımın bütün işleyen dinamikleri bozulmaya başladı. Oyun ezberi bozuldu. Çünkü dörtlü başlamışsın, üçlüye dönmüşsün, şablon tutmuş, tekrar dörtlüye geçiş. Bak şunu söyleyeyim. Diziliş fark etmez, oyun davranışı önemlidir diyorlar. Hı hı. Barcelona'da, Real Madrid'de fark etmeyebilir. Bayern'de fark etmeyebilir. City'de bile artık diziliş fark ediyor ve sorgulanıyor. Sen dizilişine göre bazı oyuncularla vedalaşmak zorunda kalıyorsun. Hemen anlatayım diziliş nasıl fark ediyormuş. Sen Kayserispor maçına dörtlü, dörtlüye döndün. Dörtlüyle beraber kimleri eledin? Kostic'in gitti.
Gitti. Oğuz gitti.
Oğuz Aydın gitti. Yusuf Akçiçek gitti. Bak iki stoper oynuyorsun. Çağlar gitti. Sonra ne yapıyorsun? Kenarda Kostic'in var. Bir sol bekte sağ ayaklı ters e, oyuncu kullanıyorsun.
Mert sol bek.
Yanına kimi koyuyorsun? Diego Carlos'u koyuyorsun. Hatta burayı da söyleyelim. Skriniar sağda, Diego Carlos soldaydı.
Böyle düşün.
Diego Carlos bir geldi Şubat ayında oynadı. Sonra Şikri sakatlandı hemen maçta. Skriniar'la bir daha görmediler birbirlerini. <laughs> Şikri, Carlos ne yapıyordu biliyor musun? Normalde de biraz ağır bir oyuncudur. Hı hı. Sakatlık düzeldikten sonra bench press basıyordu fitness salonunda. İndir kaldır yapıyordu Diego Carlos. Ne oldu? Daha çok ağırlaştı. Sen birden sezonun final maçında, kırılma maçında gittin Diego Carlos'u sol stopere koydun.
Diego Carlos.
Yanında da ters ayakla Mert'i oynattın. Bakar mısın? Çorba oldu işler.
Evet.
Ve Fenerbahçe öne geçtiği maçta, iki kere geriden gelip öne geçtiği maçta üç ikiyi korumasını bilemedi. Maçın detayına girmiyorum. Yani Mourinho iyi giden düzeni, işleyişi bence sevgili Berke bozdu.
Bozdu. Dediğin gibi herkes her yerde var. Kaç? Üçüncü on bir geldi değil mi deminden beri?
Üçüncü on bir geldi.
Yani işte Mert şimdi sol bekte. Maximin bir var bir yoktu. Talisca takviyesi çok önemli bir transfer. Çok önemli bir oyuncu ama belki de işte Osimhen Icardi'de konuştuğumuz gibi belki varlığı doğrudan dönmesine sebep oldu Mourinho'nun. Sonuç itibariyle gerçekten ya son üç haftaya bile taşıyamadı aslında baktığında hocam Fenerbahçe şeyi, yarışı.
Haklısın. Çünkü düzenini bozdun.
Yani o kadar koptu.
Şimdi sen sadece Saint-Maximin'i oynatmak uğruna dörtlüyü döndün. Dörtlüye dönüp Oğuz'la Kostic'i oturttun. Bakın önemli bir konudur bu. O iki tane kanat bekin oturması. Çünkü ligin zaten en dinamik kenar oyunculardan iki tanesini söylüyorum. Sonra Talisca da geldiğinde, tamam Talisca'nın bazı maçlarda anlık dokunuşları oldu ama gene kafa karışık. Talisca ile En-Nesyri mi oynar? Olmaz. E Tadic'in de verimi düşüyor. E Dzeko, Talisca olur ama bir karışıklık var. Bazen Talisca oynuyor, bazen En-Nesyri devreye giriyor, bazen Dzeko'ya bak. Şu var. En son burayı bitirmeden şunu söylüyorum. Ligin boyu kısaldıkça rotasyon da daralır. Ne yaptı Okan Buruk? Ne anlattık Okan Buruk'ta?
Genişlemez, değil mi?
Aynı kurgu, aynı on bir. on birin onunu sayıyorduk sakatlık ceza dışında. Hı hı. Ama Fenerbahçe'de sayamadı.
Öyle olmadı. Bir sorun var hocam diğerine geçmeden.
Sayamadı.
Ayrıca bir de yorumum var. İdari olarak da bence aslında problemler olduğu için. Yani Osayi kalacak mı gidecek mi sezon başından beri Carlos geldi ama çok istendi mi belli değil. Maximin faydalı, zaman zaman böyle çok toplu oynayan bir oyuncu ama yok işte asansöre binme, merdivene bin, işte üç maç kadro dışı sonra tekrar on bir falan. Bence idari boyutta da bir sıkıntı var. Onun haricinde şunu soracağım. Sence Böyle baktığında da ya da diğer isimleri de dahil ettiğinde Galatasaray şampiyon olduğu için kıyasla bir tempo e, sorunu yok muydu Fenerbahçe'nin? Yani Tadic, Talisca, En-Nesyri, Dzeko ya biraz ağır bence Fenerbahçe takımı Galatasaray'a göre.
Dzeko
Bek katkısı Galatasaray kadar olmadı ki Galatasaray'ın da bekleri mükemmel diyemezsin. Szymański mesela bir Mertens olabildi mi? Olabilir mi? Olabilir miydi? Bunlara ne cevap versin?
olamaz. Hemen söyleyeyim. Fenerbahçe teknik kapasite tanımlı bir takımdır. Hı hı. Ama teknik kapasite tanımlı olan Fenerbahçe'yi atlet gibi göstermeye çalıştı Mourinho. Olmadı. Atlet gösterirken üstüne bir de finale doğru gittiğin zaman Kostiç'le Oğuz gibi hıza, atletizme dayalı iki tane oyuncuyu kessin. Özellikle Oğuz. Şimdi şöyle bak, takıma bak, genel olarak teknik, yani ilk atletizmle sayamayız. İlk atletizmle tanımlayamayız. En-Nesyri'yi bile. Kafacı deriz ona. Bir tane.
Bir tek Saint-Maximin'i biraz da Osayi, ya Osayi de iyi Osayi. Tabii ki atlet dersin.
Ben sana genelini söylüyorum ama.
Tabii.
Yani burada bütün takım sevgili Berke, bütün takım bir yerde, Saint-Maximin kendine göre bir organizasyon <laughs> gibi gözüktü.
Katılıyorum işte, aynısını söylüyorum.
Şimdi sen teknik olan takımı atlet gibi e, oynatmaya çalışırsan orada olmuyor. Sınıfta kalırsın. Fenerbahçe'nin hızlanması lazım diyoruz. En büyük problem Fenerbahçe'nin temposuydu. E o zaman ne yaparsın? Şimdi istatistiklere gelince daha detaylı anlatacağım. Hı hı.
Gelsin istatistikler. Ben genel anlamda gerçekten temposunun çok düşük olduğunu görüyorum. O.
Şimdi söylediğin konuyu daha detaylı konuşacağız.
Maç başına başarılı top sürme on altıncı diyor. Hı. Doğru değil mi bu hocam? Bir yanlışlık yok ha.
Doğru, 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 doğru.
Maç başına pas arası on üç. İsabetli orta. Birinci sırada gol beklentisi. Birinci sırada e, ve tabii bu var. Fenerbahçe bu sezon Süper Lig'in ilk dört sırasındaki takımlara karşı galibiyet elde edemedi. Ee, evet, burada da büyük bir problem var. Şimdi burada tabii Tadic, Kostić orta merkezli bir oyun görüyoruz. Ama şu tabii aslında anlatıyor gibi biraz.
Şimdi Mourinho ne yapıyor? Genelde kendi yarı sahasına çekiliyor değil mi? Karşılama oyunu oynuyor. Mourinho'nun oyunu nedir? Bazen otobüs çeker, bazen tırı yerleştirir ama biraz daha götürsünler, götürebilirler, alsınlar, götürsünler, tamam ama karşılığı ne?
Çok istiyorlarsa topu alıp eve götürsünler tarzı.
Sen şimdi rakip yarı sahada değil, kendi yarı sahanda bir karşılama oyunu oynuyorsun. Doğru mu? Bak adım adım gidiyoruz, tamam mı?
Doğru. Doğru.
Evet. O zaman ne yapıyorsun? Fenerbahçe'nin gollerine bakın. Fenerbahçe geçişlerle ve kenar ortalarıyla hücum yaptı bu sezon ağırlıklı olarak. Öyle mi? Tamam.
Doğru.
Peki maç başına başarılı top sürmede kaçıncısın? on altıncı.
On.
Aslında oynadığın oyunun bazen karşılığı var ama bazen de karşılık bulamıyorsun. Bak şimdi geçiş ve kenar ortaları dediğinde işin içine dribbling girer. Yani başarılı top sürme girer. Başarılı top sürmede Fenerbahçe ligin son sırasına yakın, on altıncı.
Ama kim yapacak işte hocam? Yok ki. Maximin'den başka bunu yapabilecek oyuncu da yok bence.
Tamam, ben de diyorum ki teknik olan takımı atlet gibi davrandırmaya çalıştın.
Niye onu deniyorsun?
Olmadı. Geldik maç başına pas arası. Şimdi maç başına pas arasında Galatasaray ligin kaçıncısıydı?
üç müydü?
Ligin üçüncüsüydü. Fenerbahçe kaçıncısı? on üçüncü.
on üç.
E şimdi kendi yarı sahanda karşılama oyunu oynayıp geçiş kovalayan, geçiş oynayan, kenar ortalarını sokan bir takım ne yaptı? Pas arasında sınıfta kaldı Fenerbahçe. Savunma parametrelerinin bazılarında iyi ama pas arası önemli bir konudur. Bunu niye aldım biliyor musun? Fenerbahçe'de şöyle bir hastalık, kötü alışkanlık vardı bu sene. Top rakibe geçtiği an savunmayı başlatamadı. Evet. Topun olduğu yerde aslında topu kaybettiğin an savunma başlar. Ha, bazen başlatmazsın, geri çekilirsin, tercihtir. Ama Fenerbahçe topu kaybettiği an sürekli geri geri çekildi. Bak bütün takım ve savunma.
Haddinden fazla biraz rakiplere bence e, saygı duydu bazen Fenerbahçe.
Tabii ki de çok fazla önemsedi. Saygı duymakla çok fazla önemsemek arasında incecik bir çizgi vardır. Fenerbahçe topu kaptırdığı an bütün savunma oyuncularıyla geriye doğru çekildi.
Hayır, bir Samsun maçını konuşmuştuk.
Geriye doğru koştu. Temasa çıkmadı.
yüzde yetmişlere dayanmıştı Samsun'un toplu oynaması. Sen hatta o dönemde aynı eleştiriyi yapmıştın.
Ama orada işte pas arasında on üçüncüsün mesela. Yani araya araya girme kabiliyetin düşük ve temasın yok. Geldik maç başına son. İsabetli orta birinci. Kim bunun?
Tadic, Kostić,
Tadic, Kostić. Hatta Oğuz Aydın'ı da.
Oğuz.
E ne oldu? Üçlüden dörtlüye, dörtlü başladın. Üçlüye döndün. Dörtlü yaptın. Kostić oturdu. E maç başına isabetli ortada birincisin. En-Nesyri gibi bir kafacın var. Kostić oynadığında En-Nesyri Dzeko arasındaki uyum artmış. Birbirlerine gol asist ikramı yapıyorlar.
Dzeko da kule. İki, iki tane kule yani.
En-Nesyri çıkıyor. on büyük ligin en fazla kafa golü atan oyuncusu oluyor. Ama bütün düzeni bozuyorsun. Aslında iyi giden bir şeydi. Bak Fenerbahçe'nin oyununun tanımı buydu. Ama bozdun.
Peki sence çağın gerisinde kalmış bir oyun mu? Orta kafa gol.
Çok modern, çok modern,
Ya orta kafa gol demeyeyim de çok fazla ortaya bakan oyun.
çok modern, modern bir oyun değil.
Artık çok tercih edilmiyor.
Hı hı. Biraz daha topa da sahip olursun. Toptan da uzaklaştığında oyunun kontrolü sende olur.
Merkezden böyle paslaşarak bazen.
Bak topu bırakırsın. Topu bıraktığın an kaybettiğin yerde savunmaya başlarsın. Direkt basarsın. Bunlar farklı formasyonlar.
Peki şunu yorumla hocam. Gol beklentisi birinci bu orta vesilesiyle değil mi?
Ya gol beklentisinde birinci sırada Fenerbahçe. E gol de atmış ama başka sorunlar var. Gol beklentisinde birinci sırada olup da maç başına pas arasında on üçüncü oluyorsan ya da teknik bir takım olup atlet gibi davranmaya çalışıyorsan ve bunu senden daha iyi yapanı varsa format olarak Süper Lig'de şampiyon olamıyorsun.
O zaman olamıyorsun. Bu da çok kritik. Tabii burada e, epey bir puan. İlk dört sırasındaki takımlara karşı galip gelemedi. Ben şimdi şunu anlayamıyorum hocam. Fenerbahçe hiç derbi kazanmadı bu sene. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Eyüpspor maçında zorlandı. Samsunspor'a puan kaybetti. Göztepe'ye puan kaybetti. Yani o oralara oynayan bütün takımlara karşı puan kaybı yaşadı. Buna rağmen ikinci sırada yer aldı. E, Maç başına başarılı top sürmede on altı. Yani bir karmaşalık var Fenerbahçe'de. Yani tersi Beşiktaş'ta var mesela. O da bunların hepsini yenip diğerlerine, yani Fenerbahçe'nin yenebildiklerinin hepsine mağlup oluyor. Neden Fenerbahçe Bu, bu hoca mı açıklar? Motivasyon sorunu mu? Oyun yetersizliği mi? Çünkü oyunla sadece ben anlayamıyorum, açıklayamıyorum.
Şimdi bunu hem psikolojik hem fiziksel hem de teknik taktikle anlatırız. Yani o aslında başka bir program konusudur.
Hı hı.
Şunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin Süper Lig'de ilk dört sırasında bulunan takımlar diyoruz. Fenerbahçe hariç hiçbir takımdan galibiyet alamaması anlaşılır bir durum değil. En azından bir tanesini yenersin. Yani derbi kazanmadan şampiyon olur musun? altmış yılda iki kez.
Evet.
Doğruyu göstermez güzel kardeşim. altmış yılda iki kez Süper Lig tarihinde derbi kazanmadan şampiyon olmuş bir takım varsa bu Fenerbahçe için doğru bir tanımlama değildir. Ama adı derbi olmasın. Önünde bir Kayseri'den sonra bir ne maçı var? Beşiktaş maçı var. Hı hı. Onu da bir maç olduğu için kazan. En azından şampiyonluğa gitmek istiyorsan.
Tabii.
Yani bir şekilde önündeki bir maç varsa adı ne olursa olsun almak zorundasın. Bazısının adı da derbi oluyor işte. Yani kazanmak zorundasın. Kazanamadı Fenerbahçe.
Ama derbi galibiyet doğru, katılıyorum. Maç olduğu için kazan. Ama Okan Hoca'yı hocam en az üç dört kere e, nasıl ifade etmem lazım bilmiyorum. Derbiler kurtardı. Yani tam Okan Hoca tartışılırken bir derbi geldi. Yendi Okan Hoca. En az iki ay daha üstüne şey kazandı.
Derbi kazanmadan olmaz. Genelde olmaz. altmışta iki diyoruz. Bir tane kazansan iyidir. Şimdi bak gelecek.
Gelsin bakalım, geçelim diyelim.
Gelecek şimdi sana başka kırılmaları söyleyeceğim. Çok şaşıracaksın.
Evet. E, Fener'in iki yüzü denmiş. Göztepe değil mi bu?
Evet.
E, iki sıfır öndeyken oldu hatta bu.
Üçü de minik kırılma diyoruz bunu.
Evet. iki sıfır öndeyken e, Gürsel Aksel'de İzmir'de sezonun başında beraberlikle dönülen maç. Samsun'da e, yine Fenerbahçe'nin berabere kaldığı bir maç. E, Beşiktaş e, Fenerbahçe karşısında galip geldiği maçı, yok ayrı bir maçı bu Beşiktaş'ın. Samsun'da Fenerbahçe'nin puan kaybını yazmışsın. E, Fenerbahçe kan kaybediyor diyor burada da. yirmi Aralık iki bin yirmi dört yine Göztepe maçı hocam.
Evet. Üç tane kırılma. Kendinden daha düşük bütçeli takımlara karşı deplasmanda bazen öne geçip skoru koruyamadın. Bazen iki kez öne geçmene rağmen tekrardan skoru koruyamadığın maçlar var. Şimdi geldik. Göztepe maçında yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe iki kez öne geçti ve skoru koruyamadı.
Bu zannediyorum Eyüpspor yalnız değil mi?
Samsun Spor maçında bir kez öne geçti, skoru koruyamadı. Eyüp Spor maçında Eyüp öne geçti. Fenerbahçe En-Nesyri ile beraber, beraberliği yakaladı. İlk kırk beş dakikanın sonunda ikinci yarı yok. Şimdi burada ne var biliyor musun? üç minik kırılma. Çünkü kendinden düşük bütçeli takımlara karşı tehditkar olamadın. Ve öne geçtiğinde öne geçtiğinde rahatlıkla skoru Fenerbahçe takımı kurgusu camiası olarak koruyabilirdin.
altıda puan var bu arada.
Çünkü sen yapı olarak bu niteliğe sahipsin. Bir sonraki eşleşmeye geçmeden şunu söylüyorum. üç tane maça bak sevgili Kosova. iki, dört, altı. Bak bunlar derbi değil. Hadi geçelim şimdi diğerine.
Geldi.
altı puanı koydun mu cebe?
Koydum.
Göztepe, Samsun, Eyüp.
Eyüp. Fenerbahçe intihar etti. Bu da sezonun belki de son belirgin net artık herkesin şampiyonluk umudunu yitirdiği maçı. Dediğin gibi hocam iki kez öne geçmesine rağmen Fenerbahçe e, Gökhan Sazdağı'nın ortasında genç Kayseri'nin evet doksan artılarda yediği golle üç üç berabere kaldı.
Buradan iki, iki kere geriden geldi.
Kartal pençesi Fenerbahçe'ye havlu attırdı diyor. Yani bu maçta havlu attı diyenler de var. Ee, neler söylersin? Bu kez de derbi. Beşiktaş iki derbide de Fenerbahçe'yi mağlup etti. Fener Galatasaray hiç yenilmedi. Kadıköy'de yendi sahasında e, berabere kaldı. Kayseri var. E, Serdar Topraktepe'nin galibiyeti var. Neler söylersin?
Hemen söylüyorum. Göztepe iki, Samsun iki, Eyüp iki. altı puan.
altı,
Kayseri'den aldın sekiz.
iki, sekiz,
Beşiktaş'a mağlup olmadın. Bak bir tane de derbi kazanmış oldun. Tek bir derbi.
on bir.
on bir puan. Bir bakalım Fenerbahçe ne olurdu o zaman.
Evet.
Tamam. Bak bir derbi bile yetiyor. Düşük bütçeli takımları hallettiğin zaman. Hı hı. Fenerbahçe'nin kırılması bence. Şu sağlaması derbi. Beşiktaş derbisi sağlaması hı hı. bence. Kayseri maçı sezonun kırılmasıdır. Fenerbahçe en kritik maçta, bak iki bin yirmi beş sezon, iki bin yirmi beş yılına sekiz puan farkla başlamıştı. Kayseri Spor maçına geldiğinde puan farkı üçtü.
Hı hı.
Fena gelmedi Fenerbahçe.
Evet.
Arada üç puan fark var. Bir maç daha alsan rakibin belki panik yapacak. Ne yaptı Fenerbahçe? Birden Jose Mourinho üçlüden dörtlüye geçti. Bütün takımın düzeni bozuldu. Bambaşka bir kurgunun içerisinde ve ilk golü yedi. Bak onu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin bu sezon ilk golü yediği, erken golü yediği maç sayısı çok fazla.
Evet.
Bazılarını çeviriyorsun.
Hep en çok çeviren hatta aynı zamanda ama yetmiyor.
En çok çeviren çünkü en çok yiyenlerden bir tanesi. Şimdi mental olarak her zaman bu kadar güçlü davranamazsın ve kendi evindesin. bir sıfır geriye düştün. bir bir yaptın. Öne geçmesi gereken taraf kim? Büyük ve büyük olan şampiyonluğu kovalayan takım.
Fenerbahçe.
Ne oldu? Kayserispor bir daha öne geçti. Tekrar iki ikiyi yakaladın. Sonra ne oldu? üç ikiyi yaptın. Bak kırılma maçına bak. Artık üç ikide bitireceksin. Hep şu söylendi sevgili Berke. Ya Fenerbahçe dörde beşe de gitmeli. Gitmesin. Fenerbahçe üç iki son on iki dakikayı e, halledemiyor mu topa sahip olarak? İşte diyorum ya, Fenerbahçe aslında teknik bir takımdı. Ama Mourinho atlet gibi davranmaya çalıştı. Böyle olunca kendinden düşük bütçeli takımlara karşı üç iki son on on iki dakikayı halledemedin. Ne derinde doğru savunabildin, ne ön tarafta kalıp topa sahip olabildin, rakip üstünde bir baskı kurabildin.
Topu önde tutabildin. Bu da üstüne kreması oldu diyelim.
Bu da üstüne artık bak sesim bile düştü, kırıldı. Çünkü şöyle bir maçın üstüne Fenerbahçe'de artık tamamen, pardon Beşiktaş'ta derbi kartalı ortaya çıktı. Orada da bütün havluyu mavluyu her şeyi bıraktın. Yani kaybedilmiş bence net anlamda Fenerbahçe için kaybedilmiş bir sezondur.
Çok teşekkürler ederiz hocam. Ağzına sağlık. Değerli izleyenler, kırılma anında artık sezon sonuna geldik ve takımların sezon boyunca yaptıklarını genel hatlarıyla, detaylarıyla Semih Sezer'le hocamla değerlendirdik. Başka bir programda görüşünceye dek hoşçakalın.